Ticari hayatta hukukun ekonomiyle olan ilişkisi büyük önem taşır. Hukukun sağladığı güvenlik ve istikrar ortamı işletmelerin rekabet gücünü artırır ve yatırımları teşvik eder. Hukuk, ticari hayatın sürdürülebilir büyümesi ve başarısı için temel unsurlardan biridir. Bu açıdan her geçen gün alanını genişlettiğimiz arabuluculuk olsun, tahkim olsun, alternatif uyuşmazlık çözüm yollarının sağlamış olduğu hukuki güven sayesinde yabancı yatırımlar için ülkemiz oldukça cazip bir ticaret merkezi haline gelmiştir. Hukuki güvenliğin sağlanması amacıyla yapmış olduğumuz tüm bu çalışmaların ekonomik hayata da olumlu yönde etki ettiğini görmekteyiz. Ama maalesef bazen özellikle bazı siyasi düşüncelerle bir takım kara propagandalara da ülkemiz maalesef sahne oluyor. Ülkemizde hukuki güvenliğe sadık kalınmadığına yönelik bir takım eleştiriler yapılıyor. Bunun rakamlara baktığımız zaman, uygulamaya baktığımız zaman, geliştirdiğimiz alternatif çözüm yöntemlerine baktığımız zaman, geçmişle kıyasladığımızda ülkemizde hukuki güvenliğin daha da sağlamlaştığını ve giderek de kökleştiğini, tahkim edildiğini görmekteyiz. Bu anlamdaki kara propagandalara da fırsat vermemek lazım. Şu rakamları paylaştığımızda bunun nasıl bir Türkiye aleyhinde bir kampanya olduğunu ve bunun da Türkiye'de maalesef bir takım siyasi düşüncelerle propagandaya dönüştürüldüğünü de görmekteyiz. Buna da itibar etmemek lazım. Bu kapsamda 22 yılda ülkemize 262 milyar 338 milyon dolar doğrudan yabancı yatırım yapılmıştır. Ayrıca 80.504 yabancı sermayeli şirket ülkemizde faaliyet göstermeye başlamıştır. 2002'de doğrudan yabancı yatırım yapan şirket sayısı 5600. Bugün 2023 sonu itibariyle ülkemizde doğrudan yabancı yatırımcı sayısı, şirket sayısı 80.504. Yani 5600'den 80.504'e çıkmıştı. Hukuki güvenlik olmasa bu yabancı şirketler Türkiye'ye gelip yatırım yaparlar mıydı? Ve miktara baktığımız zaman 2002 yılında yabancı sermaye olarak doğrudan yabancı sermaye miktarı 15 milyar dolar. Yalnızca 15 milyar dolar. 2023 yılı olarak baktığımız zaman biraz önce de söyledim, 262 milyar 338 milyon dolar. Nereden nereye gelindiğinin de açıkça göstergesi. O nedenle Türkiye'de hukuki güvenliğin olmadığı, gelmeyin, Türkiye'ye yatırım yapmayın ey yabancı yatırımcı diyen muhalefet liderlerine de itibar edilmemesi gerektiğini bir kez daha vurgulamak istiyorum.